Değerli spor severler, değerli futbol severler, pazar akşamı itibariyle on ikinci haftada Trendyol Süper Lig'de sizlerle birlikteyiz. Karşılaşmaların ardından bugün yoğun bir gün, milli takımlara verilecek ara nedeniyle ve Avrupa Kupaları nedeniyle birçok karşılaşma bugün oynanıyor. Yarın mücadele oynanmayacak. Galatasaray Kocaeli'de Kocaelispor'la karşı karşıya geldi. Fenerbahçe'de Kayserispor'la evinde karşılaşıyor ve puan farkı eğer uzatma dakikalarında çok şok bir değişiklik olmazsa Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki puan farkı bire düştü. Galatasaray geçen sezon Beşiktaş'a deplasmanda mağlup olduktan sonra on dokuz maç sonra ilk kez bir mağlubiyet aldı. Kocaeli'den deplasmanda bir sıfır mağlup oldu ki bu karşılaşmanın özet görüntülerini birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Birçok tartışmalı pozisyon da var. Onları da ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Arkasından başlayan karşılaşmada Fenerbahçe evinde dört iki ile Kayserispor karşısında üstün. İyi de futbol oynuyor, pozisyonlar buldu, goller buldu. O maç bittikten sonra da yine stadyum içerisinde özet görüntüler sizlerle birlikte olacak. Yine bugünün diğer karşılaşmalarında Fatih Karagümrük Konyaspor'u iki sıfır mağlup etmeyi başardı. Şu anda yine oynanan diğer bir karşılaşmada Samsunspor Eyüpspor karşısında bir sıfır üstün durumda. Milli takımımızın önemli iki karşılaşmasına gideceğiz ve bu araya gelirken, belki takımların nefes aldığı bir araya gelirken ligin puan durumu, zirve yarışı yeniden şekillenmiş oldu. Kayserispor çok net bir pozisyon, direkten dönen bir top var. Son dakikalarda şok bir değişiklik olmazsa dedim ama dört iki, üç dakikalık uzatma ve bu üçüncü dakikasında uzatmanın direkten dönen bir top. E, skor dört bire gelmişti. dört ikiye geldi. Kayserispor üçüncü golü de yakalayabilirdi, bulabilirdi. Ancak top direkten döndü. Ee, dediğim gibi zirve yarışı yeniden şekilleniyor ve karşılaşma bitti. Evet, Galatasaray on ikinci hafta sonucunda yirmi dokuz puanda kaldı. Fenerbahçe yirmi sekiz puanda. Trabzonspor Alanyaspor'la berabere kalmıştı yirmi beş puanda. Samsunspor Eyüpspor maçı devam ediyor. Eğer böyle biterse Samsunspor'da yirmi üç puanda olacak. İlk dört sıranın durumu bu şekilde. Milli takımlar için verilen araya gideceğiz. Takımlar bir nefes alacak. Önümüzdeki hafta değil, sonraki haftada Fenerbahçe Galatasaray derbisi gelecek. Son iki haftada Galatasaray e, önce Trabzonspor beraberliği, arkasından Kocaelispor mağlubiyeti, e, ciddi puanlar kaybetti. E, tabii bir yandan bakıyoruz Şampiyonlar Ligi'nden özellikle dönen lider takımlar bu hafta hep puan kaybettiler. Arsenal iki iki berabere kaldı. E, Real Madrid yine deplasmanda berabere kaldı. E, Galatasaray'da puan kaybetti. Belki Avrupa Kupalarında bir etkisi diye de yorumlayacağız. Fenerbahçe maçından başlayalım. Hızlıca yorumlayalım. Arkasından Galatasaray Kocaeli mücadelesinin özet görüntülerini sizlerle paylaşacağız. İlker Hocam ne dersiniz? Tabii ki Galatasaray maçıyla birlikte de belki orayı da zaman zaman yorumlarınız içerisinde katabilirsiniz. İki maç da birbirine çok yakındı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Geçen hafta pazar akşamı lig bitebilirdi.
Bu hafta pazar akşamı yeniden başladı.
Derbiler sonucunda.
Yani çok net bir şekilde artık Fenerbahçe bu yarışın içinde çok kuvvetli bir şekilde yer alacak. Bunu gösterdi. Çünkü altı puan geçen hafta bir olası mağlubiyette dokuza çıkacaktı. İşte Beşiktaş zaten yarıştan kopmuş olacaktı falan. Geçen hafta birçok şey değişebilirdi ama tam tersine iyice karıştı. Ee, belki de Trabzon dün iki puan vermeseydi Trabzonspor'da daha farklı bakacaktı seneye.
Tabii yirmi yedi olacak.
Dolayısıyla aslında bu üçüncü milli takım arasında lig yeniden başlıyor diyebilirim. Fenerbahçe açısından böyle baktığım zaman da kazanmak son derece değerliydi. Yani Galatasaray iki haftada beş puan kaybetmiş, bugün yenilmiş, sen kazanacaksın. Rakip de nispeten e, ligin zayıf takımlarından bir tanesi olunca kolay bir maç bekledik. Biraz otuz otuz beş dakika tempo yavaştı. Fenerbahçe golü bulana kadar belki birazcık sıkıntı yaşadı ama işte otuz sekiz kırk iki tane gol geldi. Ondan sonra zaten aslında maç bir anlamda bitti gibi oldu. İkinci devrede iki gol daha. Kayseri'nin cevapları keyifli, güzel bir maç izledik. Hemen hızlı hızlı git dedin diye hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum.
Evet.
Ee, Fenerbahçe'de şu anda ona sonra geleceğim.
Nene'nin iki golü var.
Ee, Asensio takımın lideri konumuna geldi. Yani oyun aklı, oyunun işte saha içindeki yönetmeni falan Asensio. Onun oyunu son derece değerli. Hocanın bugün Talisca ile önde başlayıp En-Nesyri'yi ve Jhon Duran'ı kenarda bekletmesi de enteresan. Yani bir Jhon Duran'ı görmek, biraz daha fazla dakika vermek daha doğru olmaz mıydı açıkçası? Kafamda o sorular da var. Çünkü hedef Duran için Galatasaray maçı benim bildiğim. Galatasaray maçına hazır bir şekilde onu çıkartmak istiyor e, Tedesco. Ama onun için de biraz oynaması lazım. Sanki yani daha fazla süre alabilir miydi? E, işte Levent yine sol bekte başladı. Nene takımdaydı. E, Kerem'i beğendim. Kerem'i söyleyeyim. E, bence bugün takımın en iyilerinden bir tanesiydi. Hem asist yaptı hem skora kattı. Gol attı, çok şık bir gol attı. Fred uzun zamandır oynamıyordu. Mesela Fred'in dönmesi de Fenerbahçe için iyi olmuş. Çünkü e, Fred rakip ceza alanına da çok girmeyi seven bir oyuncu. Yani bugün baktığım zaman şöyle notlarıma kaç kere girmiş? Dört defa rakip ceza alanında topla buluşmuş. Bir de asist yaptı. Hani işin skor tarafına katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Böyle bir Fred'e Fenerbahçe takımının ihtiyacı var. Onu da söyleyeyim. Ee, Nene hoş geldi. Ama devam etmesi lazım. Yani bu oyun oyunda gene zaman zaman belki e, hatalar yaptı ama attığı iki tane gol eminim ki onun özgüvenini çok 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 yukarıya çek, e, taşıyacaktır ve bundan sonra inşallah e, bu gollerine devam eder. Fenerbahçe adına güzel bir gece oldu, güzel bir hafta oldu. Dediğim gibi lig yeniden başladı. Hayırlı olsun.
Kısa kestim, çabuk çabuk.
Evet. Yo, güzel tabii. Süre, süremizi iyi kullanmak için pozisyonlar da gelecek. Hepsi çok tartışmalı pozisyonlar var Mehmet Hocam.
Efendim?
Buyurun.
Böyle gitmiyor muyduk?
Peki Sabri Hocam.
Oradan devam et. Ben biraz bir iki değiş.
E tabii şimdi e, gündüz beşte başlayan Galatasaray maçına, Kocaeli Galatasaray maçından sonra, e, Galatasaray mağlubiyetinden sonra Fenerbahçe için bu maç daha da fazla önem taşıyordu. Gole kadar olan bölümde gerçekten Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirecek bir oyun oynamadı açıkçası. Temposuz, fazla pozisyon olmayan. Ne zaman ilk golü buldu, ondan sonra tempo arttı. Daha istekli, arzulu bir oyun oldu. Ee, akabinde de zaten dört ikilik bir galibiyet geldi. Yani evet, İlker Hocam'ın dediği gibi yani Galatasaray'ın puan kaybetmişse Fenerbahçe puan farkını bire indirdi. Trabzon dört puan geride. Lig tabiri caizse yeniden başlamış gibi oldu. Ee, tabii ligimiz açısından bu heyecan e, için güzel bir şey oldu. Ama tabii işte Galatasaray da sonra geldi. <clears throat> Fenerbahçe adına bugün evet ilk otuz yedide otuz sekiz dakikalık periyot çok durgun. Böyle iştahsız bir oyun vardı ama her atılan golden sonra iştahı artan bir Fenerbahçe vardı. Ee, Nene bugün iki tane güzel gol attı. Biraz istekli arzuluydu da eski maçlara göre ama yine oyun içerisinde hep o devamlılığını kaybediyor. Asensio her geçen hafta Fenerbahçe'nin lider oyuncusu olduğunu gösteriyor. Fiziksel olarak da her geçen maçı daha üstüne koyuyor. O da onun için bir artı. Ee, Kerem bugün çok iyiydi. Ee, tabii e, ben Fenerbahçe adına şunu söyleyebilirim. Yani Duran gibi oyuncu Beşiktaş maçında oyuna girdi. E, galibiyeti getirdi. Plzen maçında da girdi. Etkiliydi. Son dakika penaltıyı kazandırabilirdi. Yani Tedesco'nun belki Duran'a biraz daha fazla süre verip maç temposunu kazandırması gerektiğini düşünüyorum. Bugün Fenerbahçe adına önemli olan kazanmaktı. Bunun da karşılığını aldı.
Ogün Hocam.
Yani özellikle e, şunu söylemek gerekiyor. İlk on bire baktığımızda tabii ki şaşırtan bir ilk on bir vardı. Yani özellikle iki tane net santraforunuz varken Talisca ile önde başlamak biraz oyun dengesini de bozmuş oldu. Yani ilk otuz dakika içerisinde ilk otuz gole kadar diyelim bölümünde dediği gibi yani Sabri Hoca'nın hani liderin üç puan kaybettiği bir günde sizin daha agresif olmanız gerekiyor. Daha istekli, arzulu olmanız gerekiyordu. Ama şunu da düşünmek gerekiyor. İki gün önce de çok zorlu bir müsabaka oynadı.
O da var.
Yani Perşembe günü evet deplasmanda oynadığı bir müsabakada var.
Perşembe. Deplasman bir de.
Orada da efor harcandı. Orada da bir yorgunluk var. Bunu gayet doğal olarak karşılayabiliyoruz ilk otuz dakika içerisinde. Ama gol geldikçe coşan bir Fenerbahçe izlediğimiz gerçeği var. Yani coştular, resmen coştular. Yani özellikle çok kısa süre içerisinde ikinci golü de buldular. Rahatladılar. O rahatlıkta işte ilk yarıyı öyle bitirince Üçü buldular. üç bir olduktan sonra da hani Fenerbahçe oyun buyur.
Sizi desteklemek için de çarşamba günü Ajax'a deplasmanda oynayan Galatasaray e, pek bir rotasyona gitmeden Okan Hoca bir de iki forvetle Icardi ile birlikte çıktı.
Des. Oraya geleceğiz.
Belki de orta sahada eksiltti. Şöyle bağlayacağım. Siz dediniz ya Perşembe gecesi diye.
Evet.
Belki bunun bedelini ödedi. Bir yandan da Fenerbahçe yine deplasmanda oynadı. O ilk yarım saatin belki ilk yarının bir kısmının o yorgunluğu Galatasaray'da da gördük. Fenerbahçe'de de olması normal.
Evet.
Evet. Bir yandan ama değişiklik yapan Tedesco vardı.
Evet.
Bazı oyuncuları dinlendiren Tedesco vardı burada farklı olarak.
Yani farklı olarak dediğin zaman evet yani sonuçta çok büyük bir değişiklik yapmadı açıkçası. Yani baktığımızda ama Fenerbahçe'nin şu andaki golü bulduktan sonraki coşkulu oyun devamlılığı getirmesi gerekiyor. Yani bunu eğer elde edebilirlerse o zaman dediğimiz gibi işte e, İlker Hoca'nın dediği gibi lig yeniden başladı gibi bir hava esmeye başladı. Tabii ki derbiler var, derbi oynayacaklar. Ama bugün en önemli noktalardan bir tanesi dediğim gibi Perşembe akşamı çok geç saatlerde biten bir müsabaka var. Cuma sabahı değil mi? on birde.
Tabii o Cuma günü döndüler.
Cuma günü döndüler.
Öğlenleyin falan belki burada oldular.
on birde uçakları vardı.
Aynen öyle.
Yani onun için bu galibiyet çok önemli. Çok çok önemli. Hani bireysel oyunculara baktığımızda evet Asensio artık takımın e, saha içerisindeki lideri diyebiliriz. Şu anda isteği, arzusu, at, yani attığı, attırdığı gollere baktığımızda müthiş bir iş yapmaya başlıyor. Özellikle takımı oynatma yönünde bence çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani gücünü daha fazla kazandığı zaman çok daha farklı bir Asensio izleyeceğimiz öyle. Kerem çok istekli, arzuluydu. Yani ilk yarının içerisinde de çok topla beraber gitmeye çalıştı. Çok istekliydi. Attığı gol muhteşemdi. Fred'in pası muhteşemdi. Onu değerlendirmek de çok önemliydi. Bugün bugünün özelinde en önemli nokta üç puan. Yani bu yorgunluğun üzerine bu üç puan, rakibiniz kim olursa olsun onlardan üç puan almak çok değerliydi bence.
Kesinlikle.
Bunu kazandı Fenerbahçe bugün.
Mehmet Hocam.
Ee, ne söyleyeyim? Ee, ligin üstü tekrar karıştı. Biraz kızıştı gibi görünüyor. Ee, tabii gole kadar Fenerbahçe durağan bir oyun. Golden sonra e, biraz daha coşkulu, istekli bir Fenerbahçe. Ki böyle müsabakalarda ilk golü bulmak çok kıymetli. Biraz geç buldu. Yani otuz beş otuz altı değil mi? Ee, hatırlamıyorsam otuz sekiz.
otuz sekiz.
Yani ondan sonraki süreçte daha da oyun kontrolü ve pozisyonlar ortaya çıkardı. Ya ben e, takım olarak şöyle söyleyeyim. Orta saha biliyorsun e, Alvarez İsmail'le oynayan bir e, ikili vardı. Bugün uzun zaman sonra Fred'i gördük. E, Fred'in bugünkü performansına biraz daha objektif bakarak e, yorumlamaya çalışayım. E, Ona ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bugün rakip ceza sahasına dört kere girdi ama iki tane final pası attı. Müthiş derecede oyunun skorunu belirleyen oyuncu oldu. Asensio zaten haftalardır o bağlantı oyununda en etkili oyuncu. Bugün de yine o performansı çok üst düzeydi. Enteresan, Nene rakip ceza sahasında iki kere buluştu. İki tane net vuruş yaptı ve skoru belirledi.
Evet.
Oyunun genelinde yok ama o rakip ceza sahasında çok etkili bir e, Nene vardı bugün. O yönden sevindirici. E, önde bir türlü o hareketliliği bulamadı Fenerbahçe. Yani ideal santraforla mı oynamak yoksa orta saha menşelini işte Talisca'yla mı oynamak? O, o çözümü bulması lazım. İki tane elinde santraforu var. E, ki oyunun gidişatında Nesri attı ama hepimiz burada hani Duran daha doğru bir tercih olmaz mı diye düşündük.
Evet.
Çünkü insanlar merak ediyor. Son e, Pilsen maçında girdikten sonra da bayağı etkili oynadı yani.
Gene hocam yani hakikaten çok çok iyi
Evet.
Dolayısıyla fiziksel anlamda bir sıkıntısının olacağını zannetmiyorum ben.
oynuyor yani.
Hani otuz dakika, otuz dakika, kırk beş dakika, kırk beş dakika artık e, onun da ne yapabileceğini, neler yapabileceğini artık insanların görmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla orada bir soru işareti var ama realiteye baktığın zaman da e, attığı gol sayısı yirmi beş. Yani golde sıkıntısı yok.
Bir sıkıntı yaşamıyor. Golle sıkıntı.
Yani son üç haftaya bakıyorsun, Antep'i dört sıfır kazandı. Doğru mu?
Evet.
İçeride deplasmanda Beşiktaş'a üç gol. Bugün içeride dört gol. Yani üç dört, üç dört atıyor aslında. Ya girmekte de sıkıntısı yok, atmakta da sıkıntısı yok ama doğal olarak ideal santrafor tipiyle oynamak daha doğru gibi görünüyor Fenerbahçe seçenek açısından. Çünkü arkasında çok hani oyunu yönlendirecek, öndeki oyuncuyu oynatacak bir Asensio denen bir oyuncusu var. Dolayısıyla hani biraz daha aktif bir rol alan bir santraforun daha etkili olacağını düşünüyorum ben şahsen. Kerem'i beğendim. Hareketli, e, coşkulu, yani çok e, durağan değil, devamlılığı olan bir Kerem olmaya başladı. Pas hatası hemen hemen hiç yapmadı. Bugün o anlamda e, çok beğendim. Bir de harika, fantastik bir gol attı. Ya Fenerbahçe zaten maç öncesinde de e, kağıt üzerinde de çok net favori olan bir takımdı ki liderin de kaybettiğini düşünürsen tek bir seçenek vardı, kazanmaktı. E, bunu yaptı. Onun için o yönden tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi. Ama daha hala o ritmi, değil mi? Yani o iç sahada oynama alışkanlığı, o oyun gücünü biraz daha rakibe hissettirmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Temp, tempo işi.
Peki e, burada bir virgül koyalım isterseniz. E, saat beşteki e, Kocaelispor Galatasaray e, maçına gidelim. E, süremiz var mı Tuğba'dan iki kez verebilir miyiz acaba diye bir... Peki kısa bir araya gidiyoruz. Çok kısa bir reklamımız var özetin önünde. Arkasından iki kez Kocaelispor Galatasaray maçının özet görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Arkasından hemen görüntülü analize devam edeceğiz.